iki bin yirmi üç yılının ilk on ayına baktığımız zaman arsa, tarla ve ticari gayrimenkul satışları yüzde altmış yedi oranıyla birinci sırada yer aldı. bir nokta dört milyon tapu satış adediyle Türkiye Cumhuriyeti tarihinde en fazla arsa, tarla ve ticari gayrimenkul satışı gerçekleşti. Bu da bize şunu gösteriyor. Artık konut alımları hem kredilerin olmamasından dolayı hem de konut sahipleri kiracılarla yaşadığı sorunlardan dolayı ciddi anlamda azaldı. Dolayısıyla burada da yatırımcıların çoğu artık arsaya yöneldi. Arsayı bizler de çok tavsiye ediyoruz. Arsa neden önemli? Çünkü dünyada üretimi olmayan tek yatırım. Yani oraya aldınız, bir daha üretimi yok onun. Bir daha bir muadili yok. Dolayısıyla gayrimenkul arsa yatırımı dünyada değerini hiçbir zaman kaybetmiyor. Ve özellikle arsa alırken imarlı yerlere yakın yerlerden tercih yaparsanız kısa zamanda ciddi anlamda kar edebileceğiniz anlamına gelir. Arsa yatırımı yaparken mutlaka üstünden yüksek gerilim hattı geçiyor mu? Altından doğal gazdır, metrodur bir hat geçiyor mu? Arsanın durumu ne? Arsanın toprağı ne kadar elverişli? Arsanın temelinin durumu ne? Toprak mı? Çakıl mı? Kayıyor mu? Yani mutlaka bunlara da bakın, ona göre yatırım yapın. Arsa yatırımı yatırımcısına her zaman kazandırmaya devam ediyor. Bölgesel bazda özellikle tarlaya yatırım yapan yatırımcılarımız çok daha fazla kazanıyor. Bu konularla ilgili detaylı bilgi almak istiyorsanız mutlaka bizi takip edin. Size en doğru fiyattan en güzel lokasyonda arazi yatırımı için yönlendirelim.